Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim çok lezzetli, yapımı da çok pratik ıspanaklı çörek tarifiyle geldim. Gerçekten hem çok besleyici hem de çok lezzetli bu çöreği mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle ıspanakları ince ince doğramakla başlıyorum. Sap kısımlarını doğramıyorum. Sadece yapraklarını doğrayacağım. Bir bağ ıspanağın yarısını hemen hemen doğradım. Olabildiğince ince doğramaya özen gösterelim. Bir de sap kısımlarını kesinlikle içerisine koymayalım. Evet, doğramış olduğum ıspanakları yıkadım. Suyunu iyice süzdürdükten sonra eğer fazla suyu varsa diye böyle hafif hafif sıkıp farklı bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine bir tane küçük küçük doğranmış kuru soğan ekliyorum ve bu ikisini güzelce karıştırıyorum. Hafif böyle ovalayabilirsiniz biraz ıspanağın o diriliğini öldürmek için. Evet, şimdi diğer malzemelerimizi karıştırma kabına alabiliriz. 3 tane yumurtayı karıştırma kabına aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve birkaç dakika bu ikiliyi çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı dolusu yoğurt ekliyorum ve tekrar çırpıcıyla karıştırıyorum. Tamamen yoğurt ve bütün karışım birbirine karıştıktan sonra 4-5 yemek kaşığı kadar farklı bir kabın içerisine alıp kenara ayırıyorum. Bunu üzerine sürmek için kullanacağım. Şimdi diğer malzemelerimizi eklemeye devam edebiliriz. 1 su bardağı mısır unu, yarım su bardağı beyaz un, 1 paket kabartma tozu ekliyorum ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Eğer kıvamı çok cıvık olursa 1 yemek kaşığı daha un ekleyebilirsiniz. Kullandığınız yumurtaya göre veya yoğurdun sululuk oranına göre miktar değişebilir. Şimdi üzerine bir kase peynir ekliyorum. Beyaz peynir kullandım. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. Baharat olarak 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1,5 çay kaşığı da tuz ekledim ve bu malzemeleri tekrar karıştırıyorum. Şimdi üzerine doğramış olduğum soğan ve ıspanağı da ekliyorum. Ve bütün malzemeyi bir spatula ile iyice karıştırıyorum. Her yere eşit bir şekilde ıspanağın dağılması için güzelce karıştıralım. Karışımımız artık hazır. Küçük boyutta bir dikdörtgen borcam kullanacağım. Öncelikle borcamın tabanını yağlıyorum ve hazırladığım ıspanaklı harcımı borcama boşaltıyorum. Bu arada borcamın ölçülerini açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Farklı bir yuvarlak borcamda da pişirebilirsiniz bu arada. Şart değil dikdörtgen borcam. Çok fazla büyük olmasın.
Üzerini düzelttikten sonra kenara ayırmış olduğumuz 4-5 kaşık sosumuzdan vardı. Onu bir fırça yardımıyla bu şekilde üzerine sürelim. Bu şekilde yaptığınızda üzeri çok güzel kızaracaktır. Ekstradan yumurta sarısı sürmenize gerek kalmayacak. Son olarak üzerine ben bolca çörek otu ve susam serpiştirdim. Bu şekilde hem lezzet katıyor hem de görüntüsü çok güzel oluyor. Artık ıspanaklı çöreğimizi fırına verebiliriz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırında pişmeye bırakalım. Benim fırınımda tam 35 dakikada gayet güzel bir şekilde kızardı. Bu süre aşağı yukarı değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından aldıktan sonra 10-15 dakika dinlendirdim ve hemen şöyle dilimleyerek sizlere yakından göstermek istiyorum. Hem çok lezzetli hem yapımı çok pratik. Bu ıspanaklı çöreği mutlaka deneyin. Çok fazla uğraş gerektirmeyen, böyle hamur yoğurmadan hızlı, pratik bir şekilde çay saatlerine, sabah kahvaltılarına hazırlayabilirsiniz. Evet, hemen şöyle bir dilim alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Gerçekten lezzeti muhteşem. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da mutlaka bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizlere hemen şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Kesinlikle çiğ kalma durumu yok. Efsane bir lezzet olmuş. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.